Dostlar gerçekten çok iyi boy balık. Görüyorsunuz. 3 kilosu çok rahat var arkadaşlar.
Levrek peşinde heyecan dolu bir macera. Masmavi denizde keyfe dalan.
Merhaba sevgili dostlar. Herkese şöyle fırtınalı bir günden selamlar ve teşekkürler. 1000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yorum yapanlara, abonelere, like atanlara buradan sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bugün boş bir zamanım vardı. Fırtına olduğunu biliyorum. Biliyordum yani. Yine de çıktım. Ama bayağı bir karışık görünüyor her yer. Bir nokta var. Oraya gidip bir bakacağım ne var ne yok diye. Eğer güzel şartlar varsa orada ava başlayacağım arkadaşlar. Ama çok zorlayıcıysa eğer rüzgar ve dalgalar, bir başka bir korunaklı bir yer var. Oraya gideceğim. Normalde bugün rüzgar olduğunu biliyordum ama bu kadar rüzgar ve dalga olduğunu çok tahmin etmiyordum. Biraz daha rüzgar karadan esiyor diye düşünüyordum ama bayağı gazlı, sıkıntılı bir rüzgar tipi var bugün. Şimdi bir deneme yapacağım. Bir 15-20 dakika takılırım. Eğer yoksa bir şeyler direkt daha korunaklı meraya geçerim arkadaşlar. Evet dostlar, mekana geldik. Zaten burayı eğer daha önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Burası en son levreyi aldığım mera arkadaşlar. Bakın biraz daha rüzgar sakin çünkü şu tepe buradan gelen rüzgar kesiyor. Ben zaten şu noktaya geçeceğim hemen. Muhtemelen çok rahatsız olmayacağım rüzgardan. Ama yine de dalgalar falan bayağı büyük. Evet dostlar, ilk atışı yapıyoruz.
Olsun şu
En son burada levreyi aldığım sahteyle atış yapacağım. Bu renk burada çok işe yarıyor. Böyle bir yeşil, neon yeşil gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar burada şu anda sizin görmediğiniz büyük kayalar var. Şurada bakın büyük bir kaya var. Suyun altına gidiyor bazen. Burada kaya var. Şurada karşıda kaya var. Şurada kaya var. Şurada kaya var. Yani burası labirent gibi bir yer. Ve dibi arkadaşlar yosunluk. Yani balık için saklanacak, kaçacak, av bekleyecek bir sürü yer var. Çok derin bir yer de değil. Onun için atıyoruz ve kayaların ortasından, o labirentin içinden takmadan getireceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş çekiyoruz.
Yosunlara girmesini istemiyoruz. Onun için arada bir hızlanıyorum. Yukarı kaldırıyorum sahteyi. Buraya av için giren, burada pusuya yatan levrekler sahteyi görüp saldıracaktır arkadaşlar. Şöyle ilk önce açığa doğru bir atayım. Balık var mı yok mu bir görelim arkadaşlar. Orada da büyük, attığım yerde de büyük bir kaya var. Şimdi meraya ilk geldiğinizde her zaman tüm açıları denemeniz gerekiyor. Balığın nerede olduğunu bilmiyorsunuz çünkü. Şimdi şu açıya attım. Yavaş yavaş çekiyorum. Evet dostlar, şimdi buradan ayrılmaya karar verdim. Çünkü bayağı bir sıkıntılı. Su seviyesi düşünce şimdi hiçbir atacak yer kalmıyor burada. Zaman kaybetmemek için de direkt bir sonraki gitmek istediğim meraya gideceğim. Bakın şu en uzakta gördüğünüz şu head'in arkasına gideceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi diğer merada durum çok kötüydü. Ben de farklı meraya geldim arkadaşlar. Şimdi burada artık uskumru peşinde olacağım arkadaşlar. Çünkü uskumru tam uskumru yapacak mera, derin ön taraf. Bir de burada levrek olma ihtimali çok fazla olmadığı için artık şimdi uskumru için uğraşacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir vibrasyon var. Gerçi buna levrek de gelebiliyor bazen. Şöyle bir vibrasyonum var arkadaşlar. Arkasında üçlü, önde de tekli bir iğne var. Şimdi bununla arkadaşlar uskumru için at çek yapacağım. Daha önceki videolardan biliyorsunuz uskumru arkadaşlar suyun en üstünde genelde gezmiyor. Biraz aşağılarda takılıyor. Onun için atacağız. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar çökmesini. Ondan sonra vibrasyon olduğu için zaten şöyle yavaş yavaş aksiyon vererek balıkların dikkatini çekerek çekeceğiz arkadaşlar. Zaten uskumru varsa kesin vuracaktır. Üçlü iğne olduğu için de vurduğu anda alacaktır arkadaşlar. Balığın çok kaçma şansı olmuyor üçlü iğnede. Şimdi ilk atışı yaptık. Bugün muhtemelen burada uskumru şov yapacağız arkadaşlar. Eğer balığı bulabilirsek, sürüyü bulabilirsek. Evet. Şöyle farklı açılardan deniyorum. Çünkü balığın nerede olduğunu henüz bilmiyorum. Ama muhtemelen balık şu önümdeki kısımlardadır arkadaşlar. O ne? Balık mı aldım? Yok, rüzgar mı? O neydi ya? Rüzgar inanılmaz. Oh, yok, balık var üstünde. Evet arkadaşlar, ilk balığı aldık. Hiç balık bile durmuyor. Bakalım şimdi kafa atar. Rüzgar olduğu için. Evet, muhtemelen balık arkadaşlar. Evet, balık. İlk balığı aldık bakalım. İlk uskumruyu aldık. Güzel boy.
Demek ki balık şu arada arkadaşlar. Dediğim gibi orta kısımda. Balık hadi. Allah Allah. Güzel balıkmış. Evet dostlar. Dediğim gibi. O kafadan yakalamışız. Nasıl yakaladıysak balığı. Şimdi bunu şuralarda bir yerde biriktireceğiz arkadaşlar. Bu arada balıkları arkadaşlar direkt söndüreceğim çünkü yazık yani çok fazla can çekişiyorlar. Hemen size göstermeden ben bunu söndüreyim. Diğer balıkta görüşürüz arkadaşlar. Dostlar tak diye bir balık vurdu. Ne olduğunu anlayamadım henüz. Bakalım hemen çekiyorum. Acayip bir şekilde vurdu ya. Tak etti ve balık vurdu arkadaşlar. Vibrasyon çalışıyor. Oo. Acaba ne? Çok merak ediyorum. Uskumru. Uskumru. Of, bayağı güzel bir uskumru. Bakın arkadaşlar. Uskumru kendi renginde. Oh! Lan balık gitti be. Balık gitti. Neyse. <laughs> Tekrar atayım. Muhtemelen orada bir sürü vardır. Evet, bugün o zaman uskumru şov yapacağız arkadaşlar. Nereye gitti? Evet, yine mi vurdu ne? Evet, güzel, bence bugün bir uskumru şov yapacağız gibime geliyor. Bayağı da büyüktü. Demek ki uskumrular artık iyice gelmiş arkadaşlar. O yine vuruş var gibi duruyor ya. Acayip. Uskumru kendi rengindeki balığa da saldırdı yani. <laughs> Bayağı garip bir şey oldu. Evet. Şöyle aynı noktaya atış yapalım arkadaşlar. Uskumruları alalım. Uskumru güzel oluyor. Hele böyle büyükleri gayet güzel oluyor. Şöyle biraz çökmesi gerekiyor arkadaşlar. Uskumrular böyle tam yüzeyde değil de yüzeyin altında böyle 5-6 metre, yani tabii derinliğe göre değişiyor ama suyun daha çok ortaya yakın kısımlarında takılıyorlar. Evet. Bu neydi? Vurup. Evet, aldım mı? Aldım. Aldım arkadaşlar. Of. Güzel. Bugün aldım. Bugün bence uskumru şov yapacağız arkadaşlar. Evet, bayağı güzel. Bayağı da derinde aldı. Bunun da boyutu güzel herhalde. Bu sefer daha dikkatli çıkaracağım arkadaşlar.
Evet gel. Neredesin? Ya ben en iyisi uçuyorum. Üstünde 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 sıkıntı yok. Evet. Güzel bir uskumru. Bayağı büyük. Hemen bunları bir yerde depoluyoruz arkadaşlar. Yani şöyle şu suyu atalım. Burada takılsınlar. Sonra bunları temizler. Eve götürürüz arkadaşlar. Uf, bayağı da ağırmış. Evet, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Evet arkadaşlar, hemen devam. Hemen devam. Sürü buradayken devam ediyoruz hemen. Evet dostlar, şu yağmur yağdı. Ben de şu mağaraya, mağara değil de işte şu kuytu yere geçtim arkadaşlar. Yağmurun geçmesini bekledim. Şimdi yağmur geçti arkadaşlar. Hafif hala serpinti var ama büyük yağmur geçti. Bakın şu büyük bulut bayağı bizi korkuttu, yağmur bıraktı. Yine kaçırdık sürünün yerini. Sağda değillerse sol tarafa gitmişlerdir belki. Sol tarafa atacağım şimdi. Evet, sola atıyoruz. Bakalım oraya mı gitmişler? Birazcık çökmesine izin vermek istiyorum. Arkadaşlar levrek aldım. Levrek aldım, levrek aldım. Yapma yapma yapma, gel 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 gel. Levrek mi polok mu ya? Uf, bayağı büyük. Levrektir umarım. Polok. Oo. Abi poloğa bak. <laughs> Sakin ol, gel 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 gel. Evet dostlar, efsane efsane boyut bir polok aldım. Sakin ol oğlum, gel. Gel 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 gel, sakin ol, gel. Gel gel gel, salacağım seni, gel. Of, oo. Aşka boya bak ya. Şu boyuta bak be. <laughs> Çok iyi. Müthiş boy bir polok aldık arkadaşlar. Müthiş boy. Gerçekten çok iyi boy. Şimdi hayvana zarar vermek istemiyorum bu şekilde. Onun için şöyle huku bir şekilde çıkarmamız lazım. Nerede oğlum? Neredesin? Acayip yutmuş ya. Benim şu metal çıkarma şeyim vardı. Sakin ol oğlum, sakin ol. Seni yollayacağım, seni yollayacağım, sakin ol. Evet dostlar, şimdi umarım çok yara almamıştır hayvan. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol oğlum, sakin ol, yollayacağım. Aa, arkadaşlar bayağı bir kan akıyor. Umarım hayvan yaşar. Yaşamazsa almak zorunda kalacağız. Şimdi ben hemen bunu dikkatlice çıkarmaya çalışıyorum ama üçlü hook olduğu için Ben çıkarayım arkadaşlar, sonra açarım videoyu tekrar. Dostlar gerçekten çok iyi boy balık. Görüyorsunuz. 3 kilosu çok rahat var arkadaşlar. Şöyle bir koyayım, şöyle dinlensin bir. Eğer hayatta kalabilirse bu balığı yollayacağız. Ama biraz kan kaybetti. Şimdi bazen balıkları yolluyorum arkadaşlar. Maalesef hayatta kalamıyorlar. Öyle olunca da çok üzülüyorum. Çöpe gideceğini sonuçta. Evet arkadaşlar, maalesef balığı kaybettik herhalde. Şimdi bu balığı hemen ben temizlemem gerekiyor. Çünkü balıkları temizlemeyince tadı değişiyor bir anda. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Çok iyi boy bir polok aldık. Evet, ava devam. Evet dostlar, şimdi balık biraz can geldi balığa. Şöyle bir havuza aldım dinlensin diye. Bayağı güzel balık yalnız var ya. Boyut falan çok güzel. Evet bakın. Efsane boy bir polok. Bunu hemen bırakıyorum arkadaşlar yavaşça. Hadi oğlum. Hadi git. Hadi git. Evet gitti. Güzel. Canlandı arkadaşlar balık. Çok korktum. Çünkü bazen arkadaşlar balığın ağzında bir yer var. Oraya iğne gelince balık kendine Aa arkadaşlar. Balık kendine geldi mi? Evet, gitmeye çalışıyor ama umarım gidebilir. Yan gidiyor. Evet, gitti gitti. Güzel. Güzel dostlar. O büyük balığı kurtardığıma sevindim. Aa yok ya, balık şurada yüzeye çıktı. Evet dostlar, bu balığı mecbur almak zorundayız. Bu balığı almazsak bu balık çöpe gidecek, yani telef olacak. Şöyle gel oğlum hadi. Bakın görüyorsunuz balık kendine gelemiyor arkadaşlar. Maalesef o dediğim gibi o çenesinin oraya gelmiş. Şöyle çekmeye çalışacağım balığı hemen. Gel oğlum, gel gel gel. Balığı hiç değilse umarım canlanır. Ama sanmıyorum. Çünkü böyle olduğu durumlarda genelde balık kendine gelemiyor. Gel oğlum hadi.
Evet dostlar, bu balığı maalesef almak durumundayız. Ben şimdi bu balığı hemen söndüreyim arkadaşlar. Bunu şey yaparız muhtemelen. Siz söyleyin. Kızartma yaparız. Çok güzel balık. Çok güzel kilo. Evet, biraz sonra görüşürüz. Mezgit, lüfer, buna benzer balıklarda balığı yakaladığınız anda arkadaşlar söndürmeye çalışın. İçini temizleyin. O zaman lezzet bayağı değişiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, maalesef almak istemediğimiz balığı almak durumunda kaldık arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz. Sonuçta av yapmaya geldik. O balığı da bir şekilde değerlendiririz arkadaşlar. Bayağı boyutu çok güzel. Boyutu büyük. Şimdi uskumruya devam. Vibrasyon, sen neymişsin be? Hem uskumru alıyorsun hem polak alıyorsun. Evet dostlar, bugünkü hasılat bu üçü. Bir tane daha uskumru var da onu alamadık gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları hemen temizleyeceğim. Zaten büyük poloğu temizledim. Küçük uskumruları temizleyeceğim. Sonra gideceğim arkadaşlar. Bakın fırtına geliyor. Bayağı bir bozuldu hava. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir avdı, zorlayıcıydı ama yine güzel balıklar aldık arkadaşlar. Levrek bulamadık ama uskumru bulabildik. Evet. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Levrek peşinde heyecan dolu bir macera. Masmavi denizde keyfe dalan.